Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Allah'ımız merhum Sabri amcamıza rahmet eylesin, sizlere hayırlı ömür versin. Yüce Allah'ımızın kelamından Yasin-i Şerif'i okuduk. Manevi olarak dua ettik onların arkasından. Onlara bir vefa borcu olarak son olarak cenaze namazlarında kılarak, dua ederek yine arkasından uğurlayacağız. Kur'an-ı Kerim'i kendisi zaten Yüce Allah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun. Kur'an şifadır, şifadır buyurur. Hem maddi hem manevi her şeye, hastalığa şifadır. Geçmişlerimizin ruhlarına Yasin-i Şerif'i okuyarak hediye ettik. İnşallah onların ruhlarına şifa olur. Bize de maddi yönde şifa olması lazım. Onun için yine bir ayetine bakalım. Yüce Allah Yasin suresinin bir ayetinde bizlere ne buyurdu? Mesela 37. ayet-i kerimesinde kalmıştık. 37. ayet-i kerimesinde Allah'ımız Yasin-i Şerif'in şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetul lehumul leyl neslehu minhun nehara fe izahum muzlimun. Sadakallahul azim. <clears throat> Ve ayetün bir ayettir. Ayet neydi değerli kardeşlerim? Delildi. Allah'ın varlığının, birliğinin ispatı için delildi. Ayet demek, delil demekti. Neymiş bu ayet? Ve ayetün <clears throat> lehum, onlar için. Yani bizler için, insanlar için bir delil sunuyor şimdi Yüce Allah. Kendi varlığının ve birliğinin var olduğuna dair bir şey söylüyor ve ayetün delildir, ayettir. Ney? El-leylü gece. <clears throat> Gece onlar için bir delildir buyuruyor. Bak şimdi, gece Yüce Allah ne yaptı? Bir ayet olarak bize sundu. Hani ayet ne demektir? Genel tabiriyle ayet, Kur'an-ı Kerim'deki surelerin parçalanan ayet diyoruz bir. İki, bu vücudumuz bir ayet. İki, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Üçüncüsü de kainat ayetleri kitabı. Üç tane kitap var. Beden kitabı, Kur'an kitabı, bir de kainat kitabı. İşte kainat kitabından bir ayet sunuyor ve ayetül lehumul leyl, gece onlar için bir delildir buyuruyor Allah'ımız, ayettir.
Leyl Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim 92 defa geçiyor. Yani gece. Gündüz nahar ise nahar. 365 defa geçiyor. Geceyi 92 defa zikretmesi, gündüzü 365 defa zikretmesi ne manaya gelir? Yani hemen hemen 92 çarpı 4 olsa 368 yapar. 4 katı yapıyor. Gündüz geceden 4 kat fazla. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bu şu manaya gelir. Aydınlık karanlıktan her zaman çoktur. Allah'ın nuru, Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi her zaman azabından çoktur. O yüzden Yüce Allah 92 defa geceyi kullanmış, 365 defa da gündüzü kullanmış. Zaten 365 defa da zikredilmesi gündüzü güne de tekamül ediyor. Bu tesadüfi değildir. Yüce Allah'ın ayarlamış olduğu bir sistemdir. O halde gece sizin için bir delildir diyor, ayettir Yüce Allah'ımız. Bu gecenin delilliği, ayetliği nedir ki bize bu geceyi delil olarak ve ayet olarak sunmuş? Neslahu minhun nehara. O geceyi gündüzden biz sıyırıp çekeriz diyor Yüce Allah. Neslahu kelimesini kullanıyor, sıyırıp çekeriz. Mesela şimdi gündüz, akşama doğru ne olacak? Bu gündüzden o geceyi çıkaracak veya geceden gündüzü çıkaracak. Çekip çıkarıyor. Neslahu dediği çekip çıkarırız diyor Yüce Allah. Birbirinden çıkarırız. Bu Yasin suresinin 37. ayet kelimesinde neslahu kelimesini kullanıyor. Bu geceyle gündüzün birbirinden çıkmasını. Ama Fatır suresinin mesela 13. ayet kelimesinde yulicu kelimesini kullanıyor. Orada da buyuruyor ki yulicul leyle fin nehari. Biz geceyi gündüzden alırız, çıkarırız. Ve yulicun nehara fil leyl, gündüzden de geceyi çıkarırız. Geceden gündüzü, gündüzden soyup çıkarırız geceyi. Orada neslahu kelimesini kullanıyor. Burada neslahu kelimesini kullanıyor. Orada da yulicu kelimesini kullanıyor. Yani kelimeler farklı ama söylenmek istediği mesele aynı. Gündüzden geceyi çıkarırız, geceden gündüzü çıkarırız. Şeyde de Ali İmran suresinin 27. ayet kelimesinde de var. Orada da tulicu kelimesini kullanıyor. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehara fil leyl. Gündüzden geceyi çıkarırız, geceden gündüzü çıkarırız. Ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarırız.
Ne demek istiyor Yüce Allah? Bu geceyi ayet olarak bizlere sundu ya şimdi. Dedi ki gecede sizin için ayet vardır. He, şu ayet var gecede. Demek ki gece bir zamanı gösterir ama aynı zamanda bilim ve ilim konusu ama gece meselesi zamanı gösteriyor çünkü. Bu bilim ile ilgilenmesi gereken bir ayet. Zaman ile ilgilenmesi gereken bir ayet. Biz görüyoruz ki bunlar birbirinden çıkıyorlar. Birisi giderken birisi geliyor. Bu şu manaya gelir. Birisi artarken birisi eksilir. Mesela neslehu minhin nehara. Biz o gündüzden geceyi soyup çıkarırız. Bir şeyden bir şey çıkardığınız zaman ne olur? O çıkan taraf artarken, eksilirken çıkılan taraf çoğalır. Bu ayet değerli kardeşlerim aynı zamanda şöyle düşünün. Dünyanın yuvarlak olduğunu da bize söylüyor. Hani dedim ya bir bilimsel ayet bu. Yuvarlak olan bir şey gittikçe yavaş yavaş söner veya aydınlanır. Çıkar veya azalır. Yani kare şeklindeki bir şekilden bir anda çıkar, bir anda girer. Ama yuvarlaktan yavaş yavaş, yani şöyle yuvarlak bir şey düşünün. Onun etrafında döndüğü zaman yavaş yavaş çıkar. Ama kareyi düşünün, kare köşesine geldiği zaman bir anda ışınır veya bir anda kararır. Bu neyi gösteriyor? Dünyanın da aslında yuvarlak olduğunu gösteriyor. Tabi bunu Yüce Allah 1447 sene önce şeyini vermiş, bilgisini sunmuş. Tabi bu dünyanın yuvarlak olduğunu İslam bilim adamlarından Biruni söylediği rivayet ediyorlar. Tabi diğer taraftan Batı bilim adamlarından Galile'nin de Pisagor'un da dünyanın yuvarlak olduğunu söylediği var. Ama biz Biruni'nin diyoruz çünkü o Kur'an'dan beslenmiştir. Ha, onu söyleniyor yani. Şimdi bu ayet nedir? Bu gece sizin için bir delildir bak. Allah'ın ayetidir, delilidir, kanıtıdır. Allah vardır, onun dedikleri haktır, bu kitap haktır. Söyledikleri bak bugün ispat ediliyor. Yani dünyanın yuvarlak olduğu, ne kadar bilgi sunmuşsa hepsinin çıktığı söyleniyor. Bu kitabın hak kitabı olduğu ve o kitabı gönderen Allah'ın da hak Allah olduğu ispatıdır. Ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarırız. Bak toprağa atıyoruz değerli kardeşlerim bir tohumu. Ölü toprak. Ölü bitki ne oluyor? Cana geliyor.
Biz şimdi değerli kardeşlerim, Allah'ın yeryüzünde kendi ruhundan üfleyip de yaratmış olduğu eşrefi mahlukatız. Biz şimdi biraz sonra o Sabri amcamızı belki toprağa gömeceğiz veya akrabalarımızı gömdük veya biz yarın öleceğiz. Biz orada çürüyüp yok mu olup gideceğiz? Biz orada kurtlar kuşlara mı yem olacağız? Yani o toprağın altındaki bir tohumu dahi çürütmeyen Allah bizi çürütür mü? Biz de işte o toprağa gömüldüğümüz zaman yeniden dirileceğiz. Bu dünyada öleceğiz ama ahirette yeniden dirileceğiz. Yeniden biteceğiz. O toprakta ölmüş olan arpayı dirilten Allah bizi de diriltecek. O bir misaldir anlamamız için. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarırız diyor Yüce Allah. Ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. O Fatır suresinin 13. ayet-i kerimesinde biz dilediğimize de rızık veririz. Allah rızkı bol verendir. Yeryüzünde yaratmış olduğu her insanı rızıkla beraber göndermiştir o. Rızkıyla beraber gelir. Kimisi o rızkını helalinden kazanır, kimisi de haramından kazanır. Ama o rızık onunladır. Kulun kendi tercihiyle bu şekillenir. Bu ayet-i kerimeye döndüğümüz zaman tekrar delil ayetine ve ayetül lehumul leyl, işte gece sizin için bir ayettir. Ve tuhricul ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab ve ayetül lehumul leyl neslehu minhun nehara fe izâhum muzlimun. O gece gündüzden geceyi sıyırıp aldığımız zaman fe izâhum muzlimun, bakarsın ki her taraf olur. Her taraf karanlığa bürünmüştür. Yani gündüz gitti, gece geldi, her taraf karanlık oldu. Bu ayette değerli kardeşlerim verilmek istenen mesaj neymiş? Aslında öldükten sonra dirilişin de hak olduğudur. Nasıl bunu anlayacağız? Bir, bizlere burada zamandan haber veriyor, dünyadan haber veriyor. Ayrıca bak gündüz ve gece habire ölüp diriliyorlar, ölüp diriliyor. Şimdi gündüz hayatta bak, aydınlık ama akşam ölecek. Gece doğacak bu sefer, gece de sabaha karşı ölecek. Bu böyle dünya devam ettiği sürece doğum ve ölüm devam edecek. O halde gündüzü ve geceyi öldüren, dirilten Allah bizi de öldürüp ve diriltecek. Öldükten sonra dirilişin de hak olduğunu Yüce Allah aynı zamanda bizlere bu gecenin ayetliğiyle, deliliyle anlatmaya çalışıyor. Bilmiyorum ben de ne kadar anlatabildim size. Daha çok, daha detaylı anlatılır ama <laughs> dilimiz bu kadar dönüyor. İnşallah anlamışızdır.
Demek ki bu Yasin suresinin 37. ayet kerimesi Allah'ın varlığının bir delilidir, ayetidir. Biz bundan dirilişin hak olduğunu, öldükten sonra dirileceğimizi çıkarıyoruz. Ve Yüce Allah bu geceyi bizim önümüze bir ayet sunmuş. Gündüzü de nehar olarak, aydınlık olarak sunmuş. İkisi de bizim için bir nimet. Gece olmasa biz insanoğlunu haris olarak yaratıldığımız için 24 saat çalışırız. Hayatımız mahvolur, <laughs> bedenimiz ölür gider. Ama geceyi dinlenme yaratmış. Bak akşam oldu, yastığa kafamızı koyduk mu bir dinlenelim diyoruz. Bak gördün mü, bak ne kadar güzel bir nimet. Allah'ın nimeti delil işte. Gündüz oluyor, maişetimizi temin edeceğiz. Hep de gece olsa bu sefer maişetimizi temin edemeyeceğiz. Allah'ım sen ne güzel sistem kurmuşsun. Ne güzel şahane bir insanlara nimetler sunmuşsun. Bizler işte bu ayetleri okudukça, böyle tefekkür ettikçe onun varlığını, bizlere vermiş olduğu bütün nimetlerini anlayabiliyoruz. Ve kulluğumuzun idrakine varabiliyoruz. Öldükten sonra da inşallah Yüce Rabbimiz bütün bu anlayışımızın hayatımıza yansımasının neticesi olan mükafatını bizlere verecektir. Allah'ım cümlenizden razı olsun. Bu dünyanızı, ahiretinizi mutlu ve mesut eylesin. Bütün geçmişlerimize, ölülerimize rahmetiyle muamelede bulunsun. Sizlere sağlık, sıhhat ve afiyetler, hayırlı uzun ömürler bahşeylesin. Rabbim iki cihanda yüzünüzü güldürsün. Allah'ım ne kadar arzunuz, isteğiniz, dileğiniz varsa benden daha iyi biliyor, versin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.